Hala peşimde misiniz hanımefendi? Konuşmamız gerekiyor.
Beklemem lazım kötü aşk tanrısı.
Seni görür görmez söyleyeceğim diye kendime söz verdim.
Aa.
Uğur Böceği, ben, ben seni... Dikkat et!
Aa. Kara kedi!
Uğur Böceği, senden tiksiniyorum.
Kara kedi, kes şunu.
Sen bir hiçsin Uğur Böceği. Seni istemiyorum. Nefret ediyorum.
Nerede bulacağımızı bilmiyorum ama bizi nerede bulacağını çok iyi biliyorum.
Hapşu!
Şimdi Timebreaker mucizesini yakala küpelerinde.
Kara kedi! Hayır!
Dikkat et Uğur Böceği.
Ah!
Ne? Aa, ben iyiyim.
Yaralandın mı? Zıpla Adrien, çabuk! Bana güvenmek zorundasın.
Her zaman. Evet!
Ha? Ah! Ah!
Eğer dönüşmezsen kaldırım taşı olacaksın.
Hayır!
Bunu biliyorsun.
Kara kedi!
Burada kalıp dinleneceğim Leydim. Eğer öpüşeceksek bizi kurtardıktan sonra olmasını tercih ederim, tamam mı?
Hayır!
Sorunumuzu tek çözebilecek kişi sensin. Tartışmayalım. Başka şansımız yok. Gücümü onda kullanmaya çalışacağım.
Kara kedi! Hayır!
Kediklizm!
Hayır! Ha! Ah!
Uğur Böceği dikkat et!
Ah!
Biliyorsun senin yanında dövüşmeyi seviyorum Lady. Ama asla seninle dövüşemem.
Kara kedi, ne yapıyorsun?
Hiç acele etme.
Hayır! Kara kedi!
Beni geri getireceğine güveniyorum. Oyun bitti. Her şeyi unuttuğundan emin olacağız. Bir hanımefendiye saldırmak ha? Nezaketi unuttun mu?
Adrien!
Ne? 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 Doğru zaman olduğuna emin misin Leydim?
Onu geri getirmeye hazır mısın?
Oh ya, deli olma.
Onu serbest bırak.
Serbest bırak onu.
Bana aldırma.
Onu dinleme. Adım Kara Kedi değil. Süper kahraman da değilim. Uğur Böceği'ni ise hiç sevmem.
Eğer yalan onu görürse mahvoluruz.
Paris'te iki yalancı kaldı. Onlardan biri de onun ilgisini çekmeyi biliyor.
Olmaz, yapmam. Ya başaramazsam?
Biliyor musun? Sana güveniyorum.
Kara kedi hayır. Sen delinin tekisin.
Sana deliyim Leydim. Hepsi bizim suçumuz. Eğer gölge modu durdurabilseydik öğrenciler bu tuzağa yakalanmayacaktı.
Aa, bu oluyor olamaz. Şimdi olmaz.
Kedi Lizim.
Kara kedi hayır. Eğer biz de diğerleri gibi reflektaya dönüşüp donarsak gölge mod mucizelerimizi alabilir.
Ona mucizelerimizi vermemiz gerekiyor. Umarım ne yaptığını biliyorsundur Scarabella. İspat mı istedin? İşte ispatı. O hiçbir şey ispatlamaz. Gördün mü? Seni incitmek istemiyorum. Konuşabilir miyiz?
Gerçekten bunu yapmayı keser misin artık?